Merhaba arkadaşlar. Bugün e, yine bir videoyla baş başayız. Size Amerika'daki farklı yerlerden bir tanesi e, olan mezarlıklardan, kabristanlardan bahsedeceğim bugün. Bugünlerde gördüğüm ilginç bir şey var. Hem onu da paylaşmış olayım. Şöyle hem döneyim hem de kısaca arkadaki görüntüyü sizlerle paylaşayım. Evet, gördüğünüz üzere şu an kabirlerin yanındayız. E, ve kabirlerin yanında çiçekler var. Gördüğünüz gibi aşağı yukarı neredeyse bütün kabirin her birinde böyle taze canlı çiçekler var arkadaşlar. Bunu yılın büyük bir çoğunluğunda görebilirsiniz. Yani insanlar e, kabirleri yanına böyle çiçekler bırakıyorlar. Şu an Mayıs ayındayız. E, büyük ihtimal hani diyebilirsiniz Anneler Günü ondan dolayı böyle olduğu söyleniyor olabilir. Ama burada sadece anneler değil, işte herhalde erkekler de vardır diye düşünüyorum. Dolayısıyla e, bu noktada mezarlığın aşağı yukarı tamamına yakınında e, kabirlerin başında şöyle çiçekler var. Daha ileride olanları isterseniz size de göstermiş olayım. Şu an ben e, kabirlerin arasında geziyorum. Bilmiyorum doğru mu yapıyorum. Buranın kültürünü de bilmediğimiz için hani o noktada yanlış bir şey de yapmamak, yapmak istemiyorum. Ve şu an asfaltın olduğu tarafa doğru çıkıyorum. Evet, gördüğünüz üzere ilerideki şeyler var. E, farklı böyle üzerinde taş olmayan ama herhalde artık ne olduğunu ben de bilmiyorum. Yazıların olduğu yerler var anlaşılan. Şöyle bakalım. Evet, gördüğünüz gibi burada farklı şeyler var. Bunlar anladığım kadarıyla ikili mezarlar. Evet, burada ikişer kişi var. Evet, gördüğünüz gibi çiçeklerle dolu. Yani insanlar burada ciddi manada kabristanlara ilgi alaka gösteriyorlar ve neredeyse yılın büyük çoğunluğunda çiçekler bütün kabirlerde var.